Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine havadaki adamları indireceğiz gibi duruyor. Abi şu V S S'i aldık mı şuradan? Oo, şu havadakilere bak. Hadi be. Bir dakika, fişek de var abi. Şu fişeği alacağım. Ver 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 ver. Lan dur. Botun vakti değil şu an. Şu an adam vakti. Adamları indirmemiz gerekiyor. Kardeşim ne yapıyorsun? Tamam. Şunu bir aradan çekelim. Geliyorum geliyorum. Abi şu U M P ile V S S'i değiştireceğim. Ver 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 ver. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun Marlo? Pablo sandım. Lan. Vallahi killeri çaldırıyorduk. Tamam, bunu şu ileriden baydılar muhtemelen. Bir dakika. Üste yok. Abi şu fişeği şurada bir atalım. İntikam kabul edeceğim. Bu arada arkadaşlar abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Eyvallah cansınız. Lan bunda sadece bir yelek mi varmış? Bir dakika, şu üstten ses geldi ama. Yanlış duymadıysam. Tamam. Bir tane de üstte var galiba. Ee, yok. Nereden geliyor abi o ses? Ya burada da yok. Dışarıda. Hadi çık çık çık. Hadi be. Oo, adam çatıya çıktı. Bir dakika, ben de geleceğim o çatıya. Lan. Lan dur. Hayır, vurma vurma vurma. Abi tehlikeli. Bekle. Ah. Marlboro. Bir dakika abi. Şimdi bu bu ismi vermemiz biraz sakıncalı olacak gibi. O yüzden siz duymadınız sayın, ben de söylemedim sayın. Lan kardeş. Lan oğlum. Adama bak. Miro Gamer. Adam. Abi vuramayacağım sandım bir an var ya. Sanırım başka kalmadı arkadaşlar lan. Bu ortayı açmış ya. Neyse. D P'yi alacağım. Fişeğimiz de düşmüş. Güzel. Abi inşallah drop'tan A V M çıkmıştır. Havadan düşen yok. Vallahi arada intikam almaya falan geliyorlar da. Neyse M G'yi alacağım.
Ya bir tane A V M vermiyor şu oyun ya. Vallahi çıldıracağım. Bu arada arkadaşlar abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Eyvallah cansınız. Ben bunu söyledim mi hatırlamıyorum ama neyse söylediysem bir daha söylemiş olayım. Sıkıntı yok. Şunları at. Şimdi bizde aslan da var. Zaten ortaya adam lootlamış. Muhtemelen ortada güzel bir şey çıkmamış. Çıksaydı alırdı zaten. Abi şu motoru alacağım. McLaren bulursak McLaren falan alırız. Çünkü şu aralar McLaren'a sardım. Hatta dünkü videoda da söylemiştim. Bir dakika. Bu nerede sıktı? Bak bak bak. Latife bak. Yoksa bu intikamcı birisi mi? Ulan. Ben bunu vurmuş muydum daha önce? Adını hiç hatırlamıyorum ama muhtemelen vurmadım. Yanlışla kancayı aldım ya. Bekle şimdi, bekle biliyorsan beş saniye. Tamam. Şöyle bir Pochinki taraflarına gideceğim. Genelde o taraflarda adam oluyor diyecektim. Ulan karşımdan da sıktılar. Bir dakika, evde galiba. Şurada bir duracağım. Aha, kayada. Bombayı hallederiz. Kardeşim, Hacı Bekir lokumu geliyor. Bir tane daha al bakayım. Hadi bakayım. Bak bunu hatırlıyorum işte. Bunu vurmuştuk. <laughs> Ama bunun adını söylemeyecektik. Öyle bir şeyimiz vardı. Kuralımız. Üç tane temiz yeleği varmış da bizde de var. Ya ne bileyim. Böyle gördüğümde bile alasım geliyor arkadaşlar. Yeleği. Kendimde olsa bile alasım geliyor. M dörde geçtim ama biraz M dörde susturuculu kullanmak istiyorum. O yüzden bir susturuculu deneyelim. Abi bu drop niye kırmızı? Bak Galata'da değil ama burada da kırmızı olmuş. Fişek Galata'dan alındığı için mi acaba? Ah kapıda. Lan. Lan inmiyor. Motordan inmedi. Kardeşim bekle bekle. Abi dışarıdan geliyor. Tamam. Sakin sakin. Bir dakika. Dışarıda. İçeri girdi oğlum, ne yapıyorsun? Karar ver bak. Başımız dönüyor kardeşim. Hadi bakayım. Kayra. Galiba Kayra'dı. Ah be Kayra. Böyle yapılır mı kardeşim ya? Yalnız arkadaşı çok güzel yerden geldi. Onu duymasaydık muhtemelen şu an gittiydik. Bisiklet geldi. Durdu mu lan? Vallahi durdu galiba. Ah vuruyorlar. Tamam. Bu da baygın. Çalmasın.
Lan. Abi birini çaldı ya. Of. Oğlum bekle lan. Ben sana bunun hesabını vermem mi? Dur. Aslana bir dönüşeyim. Hadi tamam. Şu sol tarafta duracağız arkadaşlar. Sık sık sık. Sık sen sık.
Our vehicle is smoking.
Lan dur lan. Şaka yaptım. Aa dur lan. Oğlum. Motor da geldi. Gelin gelin. Hepiniz gelin. Abi adamda Groza var. Ama bizde de M G var kardeşim. Hadi bakayım. Sen şöyle bir lobide çay iç. Şarjörü bir değiştireyim. Abi şu soldaki evden daha iyi görürüz bence. Aa gelmiş lan. Tamam. Kamyon arkası abi. Hemen bir bombamızı atalım. Buradan tam bak tam şu arkaya doğru. Hadi bakayım. <laughs> Abi inşallah şu adamda aslan vardır. Vallahi yoksa sıkıntı büyük. Oo tamam. Ver kardeşim. Uzatılmış hızlısı da var. Dikey var, komp var. Abi komp almayalım bence.
I got supplies.
Şu anlık böyle susturucu oynamak istiyorum. Böyle çok sıkılırsak değiştiririz zaten. Abi bence artık geçelim ya Mekkar'ına. Lastiğini patlatmayacağım. Tokyo'da adam olabilir. Rozhok tepede var, tamam. Ateş etmeye başladılar bile. Oo adamda D B S var bak, birilerini vuruyor. Hala vuruyor. Team Stars. Bekle kardeşim, Diewro abin geliyor. İnşallah kaçmazsın. Kaçmazsa buradan oynarız. E bu kadar mıydı? <laughs> Biri zaten baygınmış, çaldık. Ama bu bayıldığı için bunun arkadaş olabilir. Şu su deposundan Allah. Bir dakika. Aşağıda da adam varmış. Abi canımı nasıl indirmiş öyle ya. M yirmi dört de burada herhalde. Oo ileriden Uaz gidiyor. Ama bizim işimiz şu an burayla. Onlar buraya gelmez inşallah ya. Uaz buraya gelirse sıkıntı arkadaşlar. M G ile darma duman ederiz. Bekle ben şuna bir rushlayacağım. Şu çatıya bir çıkabilirsem var ya güzel oynarım. Hadi. Tamam tamam dur dur dur. Aşağıda. Selamünaleyküm Enes. Ne yapıyorsun? Bir tane daha var.
Ne yapıyorsun lan? Hadi. Bir dakika, Enes'i bitirmeyeceğim. Kardeşim in aşağıya. La bak bak ayakları gözüküyor. Muhammed. Ne yapıyorsun Muhammed? Şimdi Enes'i de bitirebiliriz çünkü artık Muhammed'de vurduk. Bak bak. Nereye kaçmış? Ulan Enes. Aa, Muhammed'in lootunu bir daha lootluyoruz bak. He, ölmüş geri gelmiş. Görüyorsunuz mu olayı? Vay arkadaş. Kim vurdu acaba Muhammed'i? Abi şu an lootumuz güzel. Yani pek bir şeye ihtiyacımız yok gibi. Muhammed'e lootlamayacağım. Zaten lootumuz iyi abi. M G M dört yüz on altı süper. Mükemmel ikili. Ulan gene bir fişek davası ha. Galata'da mı atılmış? Yok, biraz daha yakın sanki. Önümden Mekkar'ı mı gidiyordu, ben mi yanlış gördüm? Bir dakika, onlar muhtemelen sol tepeye çıkacak. Aynen bir geçti gibi sanki ama dur. Şu an gördüm, tamam, tepeye gitmişler. Abi şurada duracağım. Aa, çok gittim. Bir dakika bir dakika. Abi şu ağacın dibine bir atarsam. Bir tane daha. Lan rushlıyor. Hayırdır İzzet? Nereye geliyor? Yalnız bunlar arkadaşlar olabilir. Arkadan falan gelmesin inşallah. Aa çaldı. Lan Marlo kilimi çaldın. Oo lan bu ne? Lan kaç. Kaç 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 kaç. Hayır. Abi en az üç kişi. En az. İki koşuyordu. Bir tane de motor vardı galiba. Aa. Lan dur. Hayır hayır hayır. Abi bunlar çok tehlikeli ha. Tamam kardeşim, alt tarafı bir kilimi çaldın ya. Tamam al senin olsun ya. Lan. Biri arabaya bindi abi. Oo, A M R'si var. Hayır hayır hayır. Bir dakika, ona göstermeden oynamam lazım. Oğlum kaç kişi bunlar? Dört kişi. Abi. Al bakayım şu bombayı. Lan. Tamam tamam tamam.
Hayır. Tamam. Kaçma. Hadi bakayım. Uhu. bir versus dört. Abi çok temiz. Vallahi çok temiz. Lan öldüm dedim ya. Üf. Abi ne oldu böyle? Ya şu A M R'li ateş edince var ya çok fena korktum. Dedim lan kesin ben bununla savaşırken şey olacak. Diğeri vuracak dedim. Allah'tan öyle bir şey olmadı ya. Direkt karşıladılar. Uzaktan korusalardı biraz daha sıkıntıya girerdik diye düşünüyorum. Çünkü dedim ya kesin öldük dedim ya. Öyle bir gelişleri vardı ki.
I got supplies.
Bir de aslanla gelmeleri çok riskli arkadaşlar. Ya onu patlatacağım falan bayağı sıkıntı. A M R'yi aldım da dur. Şu şarjörü bir değiştireyim. Bayağı bir kastı çünkü. Her an her yerden gelebilirler. Şimdi galiba dokuz tane mermisi vardı. Nerede o? Tamam, buluttaymış. Güzel, dokuz. Bir tane kullanmış, onu da bana kullandı zaten. Bunda M iki yüz kırk dokuz M dört. Bunda ne var? Oo, A V M. Abi yirmi beş mermisi var. Bence A V M alalım. Normalde A M R'yi kullanırdık ama biliyorsunuz ben biraz mermiyi bol kullanıyorum. İki kit. Abi mermi niye almıyor bu ya? O kadar dolu değil aslında çantam. Alan gelmiş. Yavaştan çıkalım. Lastiğimizin biri yok ama olsun. Abi şuradan çıktığıma dua ediyorum ya. Bırak lastiği. Vallahi helal olsun. Oo tamam. Sağda. Oo kaç kişi var? Oğlum tepede de var. Ulan tepeye ben çıkacaktım ya. Abi beş kişi var zaten. Tepe nasıl dolu oluyor? Vallahi ben anlamadım. Bir dakika, şu aslanın sesini vermeyelim bence. Çünkü tam alanın sınırındayız. Kaçacak yerimiz de yok. Bunu garanti vurmamız lazım. İnşallah tektir. Galiba tek. Hop. Havada. <laughs> Yarım ayran. Kardeşim o yarım ekmektir bu arada. Aşağıda sisler falan var. Hmm. Tehlike çok da şey değil, yakın değil. Ama uzak da değil. Abi yapma bunu. Yanlışlıkla silahımı bırakıyorum, deli oluyorum ya. Şunu yaşamayan var mı arkadaşlar harbiden? O her zaman başıma geliyor. Kardeşim ne atıyorsun orada? Lan. Bak. Bir tane vuracaktım ya. Hep susturucu yüzünden.
Bir dakika. Abi nereden sıkıyor ben anlamadım. Alan da gelecek. Alanda değiliz. Bence alana geçelim. Hiç zorlamaya gerek yok. Oğlum tamam la tamam la tamam la tamam la sakin. Allah biri de U M P ile sıkıyor. Ulan M G nerede, U M P nerede ya? Bir sakin ol kardeşim. Sal arkadaşını, arkadaşın sıksın. U M P ile oradan bana deniyor ya. Yüreğe bak. Allah delirsin ya. İki tane drop varmış ha. Neyse önemli değil. Lootumuz güzel zaten. Bak şu ev alanda gibi duruyor. Gibi de direkt alanda zaten de. Lan. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan buradayım. Adamlara bak. Nereye sıktı o? Bana sıkmadı galiba. Galiba beni evde sandılar arkadaşlar. Ulan. Ah lan evde adam varmış. Aa. Bir de iki kişi. Zaten son iki kişi kalmış. Onlar da burada. <laughs> Şuna bak. Oğlum ne yapıyorsun? Kardeşim. Lay. Delirisin. Bir de elinde M G var galiba. Şu sol odaya gitti. Aa! Yakın pencerede var bak. Şuradan duvara çarptırıyoruz abi bak. Hemen sağda. Hadi. Ulan Yuso. Tamam, diğeri de kutunun arkasında muhtemelen. Patlar mı? Patlamadı. Kardeşim sana A V M deneyeceğim ya. Oh. Bir dakika. Hayır. Bir tane A V M yedi de oynar mı? Tamam, o da cam basacak. Oo. Aynı anda sağlık çantası basıyoruz ikimiz de. Kardeşim bu maçı satmam. Bu maçı satmam. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz kill üç bin dört yüz elli hasarlar. Çok güzel maçtı. Vallahi abi son adama biraz ölecek gibiydik ama bence toparladık. Bence toparladık. A V M vurabilseydik daha iyi olurdu tabi. Abi insanın içine böyle bir his geliyor. A V M vur hissi. Ya onu gerçekleştiremeyince kötü oluyor. Yani A V M ile bitirsem daha güzel olurdu benim için. Ama sıkıntı yok, buna da razıyız. Bu arada arkadaşlar her gün on sekiz çift sıfırda YouTube'a Shorts videosu atıyorum. Lütfen e, buraya hani buraya kadar izleyenler zaten benim kemik kitlemdir. Kemik kitleme sesleniyorum abi. E, Shorts videolarını lütfen sonuna kadar izleyin ki Bu videolar daha çok ön plana çıksın. Siz sonuna kadar izlediğinizde daha çok kişiye erişiyor. O yüzden shorts videolarımızı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Çok büyük destek olmuş olursunuz. Ee, ayrıyetten abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Bizim klasik lafımız. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Her gün onda videodayız zaten. Görüşürüz. Like'ları unutmayalım.